Merhaba, herkese iyi haftalar diliyorum. Oldukça hareketli günlerden geçiyoruz. Bu hafta, geçtiğimiz hafta ve bu hafta öyle günlerden bir tanesi. Haftaya da çok hareketli başladık. Özellikle kıymetli madenlerde satışlar vardı. Fakat bunun özellikle alım için bir fırsat getireceğini konuşmuştuk zaten daha önce de. Bunun da etkisini fiyatlarda gördük. Özellikle ons altında biliyorsunuz şöyle bir grafiğimiz vardı. Bu grafikte de siyah bantlı noktayı işaret etmiştik. Bu noktaya geldikten sonra bu noktada özellikle şu alt kanalla deyip hatta altına da geçip iğne atıp oradan yukarı toparlanma gösterdi bugün. Ciddi alımlar vardı. Özellikle aşı ile ilgili haberler etkili oldu. Bunun yanı sıra ons altına baktığımız zaman artık aşırı satışların meydana geldiğini, aşı haberleriyle beraber özellikle bugünkü hareket aşı haberleriyle beraber riskten kaçınma fiyatlamasının artık altın üzerinden kalktığını, ons altın üzerinden kalktığını ve artık dengenin oluştuğunu görüyoruz. Bu anlamda ben şu bölgenin artık kısa vadede ons altın için taban oluşturduğunu düşünüyorum. Orta ve uzun vadede zaten yükselen trendin devam ettiğini konuşuyorduk. Artık yeni dönemde bu seviyelerin taban olmasını, şimdi de 1792 seviyesi üzerinde yatay bir hareketle burayı tekrar test etmesini ve bu seviye üzerinde güçlenmeye başlamasını bekliyorum. Tabii ki şu zamandan itibaren zaten alt seviyelerin 1792 seviyesinin görülmesinin öneminden bahsediyorduk ki bu seviyenin görülmesinin ons altında daha sağlıklı harekete yol açacağını düşünüyorduk. Şimdi tabloya şu açıdan bakmak lazım. Birincisi küresel likidite. Küresel likidite hala yüksek devam ediyor. Bu önemli. Çünkü fiyatlamayı etkileyen en önemli unsurlardan bir tanesi. Diğer bir noktada düşük faiz ortamı. Düşük faiz ortamı oldukça varlık fiyatlarına doğru bir yönelme olacaktır. Bu devam ediyor. Yeni teşvik paketleri gelecek. Yeni teşvik paketlerinin gelmesi bekleniyor. Bu da fiyatları, varlık fiyatlarını destekleyen bir unsur. Son olarak da dolar endeksi kalıyor. Dolar endeksindeki düşüş varlık fiyatlarını yukarıya götüren unsurlardan bir tanesi. Bu noktada hemen dolar endeksine de bakmak lazım. Dolar endeksindeki hareketi de görüyorsunuz. Yani dolar endeksi de destek seviyelerini aşağıya doğru geçmiş durumda. Yükselen trend kırılmış durumda ki bu yükselen trend uzun zaman devam eden bir yükselen trend. Şimdi bu seviyenin de altına gelmiş durumda. Bu da fiyatları destekleyen bir unsur. Bu noktada baktığımız zaman artık önümüzdeki sene için varlık fiyatlarının yukarıya doğru yönelmesi, ki bunda sadece ons altından bahsetmiyorum, genel varlık fiyatlarından bahsediyorum. Artık yukarı bir trend oluşuyor.
Oluştu hatta. Biden başkan seçildikten sonra zaten yukarı yönlü bir trend oluşumu sinyalleri vardı. Bunun olmaya başladığını söylemiştik. Bu da artık realiteye dönmüş durumda. Yani artık yükselen bir trendimiz var. Ons altındaki satışlar, kıymetli madenlerdeki satışlar da geldi ki bunun gelmesi orta ve uzun vadeli trend için önemliydi bana sorarsanız. Böylece artık yeni dengenin oluştuğunu ve fiyatlamaları daha net konuşuyor olacağız. Ons altında artık bu seviyede haftalık olarak baktığınız zaman da evet satış yerlerine geldi. Bu desteği gördü. Artık buradan yavaş yavaş bir hareketle, salınımla tekrar yukarı yönelecektir. Yukarı trendine devam edecektir. Peki orta ve uzun vade hedefimiz ne diyecek olursanız, ben 2021 yılında bir önceki sene, yani bu sene içerisinde gördüğümüz zirve seviyesinin üzerinde bir fiyatlamalara gideceğini tahmin ediyorum. Evet, bu çok iyimser bir tahmin. Fakat şu anki temel veriler, yani fonların ilgisi, aynı zamanda yüksek likidite, biraz önce bahsettiğim yüksek likidite, düşük faiz ortamı, düşük dolar endeksi bence ons altında bir önceki zirvenin geçilmesine yol açacaktır. Orta ve uzun vade hedefim benim 2450 seviyeleri. Bu seviyelerinin de görülme olasılığının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Hemen gümüşe bakacak olursak, gümüşte zaten yatay bir kanalımız vardı ve bu destek seviyesi ons altında kırılmış olmasına rağmen gümüşte kırılmadı. Peki neden kırılmadı gümüşte? Gümüşte kırılmamasının en büyük sebebi çünkü gümüş endüstriyel alanda da kullanılan bir ürün. Aşı haberlerinin gelmesiyle ekonominin iyileşecek olması gümüş fiyatlarını da destekleyen bir unsur. Bu nedenle gümüşteki düşüşler birazcık daha sınırlı kaldı. Yani fonların satışı, riskten kaçınma fiyatlamasının bu noktada birazcık daha az olduğunu görüyoruz gümüşte. Yani ons altınla gümüş arasındaki en büyük fark da riskten kaçınma fiyatlamasının ons altında daha fazla olduğunu, gümüşteki şu meydana gelen fiyatlamanın riskten kaçınma fiyatlaması değil, aslında yüksek likidite ve düşük faiz kaynaklı bir yükseliş olduğunu gösteriyor bize. Bu ortam devam ediyorsa gümüşte ekonomilerin açılmasıyla beraber, artan taleple beraber burada yukarı yönlü trendin görülme olasılığı yüksek. Bu anlamda önümüzdeki sene içerisinde yani 2021 içerisinde ben tekrar 29'lu seviyelerin görülme olasılığının yüksek olduğunu, hatta daha yüksek seviyelerin görülebileceğini düşünüyorum ki şu anda temel verilere baktığımız zaman çok da gümüşü destekler nitelikte değil. Fakat buna rağmen yani üretim fazlasında azalma var. Üretim açığı hala yok. Üretim fazlasında azalma var. Bu da iyimserliği getiren unsurlardan bir tanesi. Fakat gümüşteki asıl fiyatlamanın düşük faiz ve yüksek likidite kaynaklı olduğunu akılda tutmak lazım. Fakat piyasa bu. Piyasanın fiyatlaması da 22,5 seviyelerinin çok pozitif olduğunu, bunun altında kalmadığını, hemen zaten dün burayı görmüş olsa bile, altına geçmiş olsa bile Çok hızlı bir şekilde toparladı. Artık 24.37 ve hatta 26.23 seviyelerin hedef olduğunu, bu seviyelerin üstüne doğru ataklar gelme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Tabii bunları konuşurken de bir diğer tarafta sadece altın ve gümüş yok. Aynı zamanda platin ve paladyum gibi emtialar da var, kıymetli madenler var. Peki o tarafta neler var? Platin dikkat çekici hareket gösteriyor. Bunun göstermesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de özellikle arz tarafında yaşanan sıkıntılar. Peki arz tarafında ne sıkıntılar yaşanıyor? Arz tarafında Güney Afrika kaynaklı platin madeninde sorunlar var. Burada da ciddi önemli büyük üreticilerden bir tanesi. Bu madenin çalışmasının durması nedeniyle arz konusunda ciddi sıkıntılar var. Bu da fiyatları destekler nitelikte. Zaten bunu grafikte de görüyorsunuz net bir şekilde. Fiyatlar hızlı bir şekilde yukarıya doğru gitti. Aynı zamanda tabii platin, gümüş ve ons altına nazaran daha fazla endüstriyel alanda kullanılan bir ürün. Ekonomilerin açılacağı beklentisi, aşı haberleri platin fiyatlarını da destekler nitelikte ve zaten çok hızlı bir, güçlü bir hareket gösterdi. Burada ben 10-17 seviyesinin önemine dikkat çekmek istiyorum ki bunu zaten kırmızı bantla çizdim. Bu uzun yıllardan beri devam eden yatay bir kanal. Uzun zamandan beri de zaten şu dönem boyunca da üretim fazlası vardı. Üretim fazlası olduğu için fiyatlar bir türlü yukarıya doğru gitmiyordu ve yataydaydı. Fakat bu son özellikle Güney Afrika kökenli maden kaynağı nedeniyle arzın sıkıntıya girmiş olması şu anda fiyatları destekliyor. Bu seviyelerin yukarı geçilebileceği ihtimalini de beraberinde getiriyor ki zaten bu seviyeye geçilirse gümüş benzeri sert agresif hareketlerin de olduğunu görebiliriz. Buradaki asıl neden üretim fazlasının azalması veya üretim açığı olacağı, küresel anlamda üretim açığı olacağı değil. Sadece yüksek likidite ve yüksek getiri arayan fonların, paranın buraya girmesiyle beraber burada da çok hızlı, çok kısa süreli hareketler görülebilir. Fakat 1017 seviyesi geçilmeden ve bunun üzerinde kalıcı olmadan böyle bir hareket beklentisine girmemek lazım. Ama alternatif getiri arayan yatırımcılar buna dikkat edebilir, ilgilenebilirler. Bir diğer noktada paladyum. Paladyum benim beğendiğim emtialardan bir tanesi. Senelerden beri devam eden üretim açığı var. Zaten şu kanalı da görüyorsunuz, yükselen kanalı. Bu kısa vadeli pandemi krizi nedeniyle kesintiye uğramıştı fakat tekrar toparlandı. Burada kısa vadeli bir kanal çıkarttı. Üretim açığı hala devam ediyor. Ekonomilerin açılacağı beklentisi burada paladyumu destekliyor. Diğer emtialara nazaran biraz daha ağır hareket eden fakat istikrarlı hareket eden bir emtia. Bu anlamda 2341 seviyesi benim için referans noktası. Zaten bunun etrafındaki gitgelleri görüyorsunuz. Buradan tekrar yukarı hareketin devam edeceğini bekliyorum ben. Burada hafif yatay şekilde yukarıya doğru gitmeye devam edecektir.
2021 seviyesi için yılı içinde 2870 seviyesinin tekrar görüleceği beklentim var. Bu seviyede 2021 yılı içinde görünme olasılığı çok fazla. Tabii şimdi bütün bu emtiaları konuşurken belki de Brent petrolü de konuşmak lazım. Petrol piyasasını konuşmak lazım. Çünkü aşı haberlerinin en fazla etkili olduğu emtialardan bir tanesi Brent petrol. Brent petrolde de son dönemde özellikle yatay kanalın geç kırıldığını görmüştük. Bunun da en büyük nedenlerinden bir tanesi aşı haberleriydi. Piyasada iyimserlik vardı. Fakat talebin hala yetersiz olduğunu, aşı bir geleceğe yönelik beklentilerin fiyatlanmaya başladığını, fakat bunun çok da şu anki realiteyi yansıtmadığını konuşuyorduk. Ki zaten bu da grafik içerisinde de gözüküyor. Yani şu yatay kanalın yukarıda 45.70 aşağıda 36.5 yatay kanalının üstüne attığı aşı haberleriyle hızlı bir şekilde, fakat sonrasında gevşemeye başladı. Yıl sonunda ben bu şekliyle kapatacak diye bekliyorum açıkçası. 50'li seviyelerin üzerindeki bir fiyatlama şu anda çok olası gözükmüyor zaten. 49 seviyesinin üzerine geçmekte de zorlandı. Yeni gelen aşı haberlerine rağmen yukarı yönlü bir eğilim yok. OPEC kesintisini devam etme kararı aldı. Bu da fiyatlar üzerinde baskıyı devam ettiriyor. Öteki taraftan baktığımız zaman genel olarak stoklar hala devam ediyor. Şu anda kısa vadede talebin canlanacağına yönelik bir beklenti elbette var aşı haberleriyle, fakat realitede yok. Bu da fiyatların bir miktar daha yatay yukarı hafif gideceğini, 45-70'li seviyeler üzerinde kalacağını, yılı bu seviyelerde kapatacağını fakat yatay seyrine devam edeceğini düşündürüyor bize. Bu anlamda da yeni gelecek aşı haberlerinin artık petrol özelinde çok da fazla etkisini olamayacağını söyleyebiliriz. Artık reel verilere bakmak çok daha etkili olacaktır. Bu anlamda özellikle taşımacılık sektörü önemli, önemini korumaya devam ediyor. Bunları takip ediyor olacağız. Genel olarak emtialara baktığımız zaman, yani önümüzdeki sene için tekrar altını çiziyorum. Yüksek likidite var, düşük faiz ortamı var. Dolar endeksinde gevşeme bekleniyor. Biden'ın başkanlığında yeni teşvik paketleri bekleniyor. Avrupa'da yeni teşvik paketleri bekleniyor ki zaten şu andaki ekonomik durumu devam ettirmek mümkün değil teşvik paketleri olmadan. Bu anlamda baktığınız zaman varlık fiyatlarının yukarı gitmesi, yukarı trend oluşması zaten beklenen bir şey. Bütün tahmin raporlarında bu bekleniyor. Eğer bir sürpriz olmazsa varlık fiyatlarında yukarı yönlü seyir devam edecektir. Burada da ons altın avantajlı durumda, gümüş, kıymetli madenlerde yukarı seyir devam edecektir. Petrol bir miktar daha çekimser kalıyorum orada hala. Çünkü Reel anlamda hala talep oluşmaya başlamadı. Reel talep oluşmadan da petrol fiyatlarında kalıcı yükseliş beklemek çok olası değil. Yatay seyir devam edecektir. Bu anlamda petroldeki, Brent petroldeki özellikle ben çok fazla hızlı rally şeklinde bir yükselişler beklemiyorum. Yatay, hafif yukarı dalgalı seyir devam edecektir. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.